Evet arkadaşlar, herkese selamlar. HomekoWorld Legend sunucusundan yeni bir güne merhaba. Arkadaşlar, akademiye biliyorsunuz sayılı günler kaldı. Ayın 18'inde yeni akademimiz açılıyor. <clears throat> Şimdi bir önceki gelen güncellemede Imperial Weapon Chest gelmişti. 19 tane. Arkadaşlar bu kutu şu an 40-50 M. Bayağı para ediyor. Kutunun içerisinde Zindan Mirage, Zindan Şahit, Zindan Axe, yani zindan silahları var. Bir de Bifrost aksesuarı boxlardan var. İşte kaos ballar falan filan. Kutunun içeriği bayağı zengin arkadaşlar. Şimdi bu kutudan kırdıracağız 19 tane. Yani bu kutuyu satabilirdik ama bir şansımızı deneyelim dedik. Bayağı değerli bir kutu çünkü. Ya bir zindan aks falan alırsak yani güzel bir para edebilir. Ya da zindan şahit falan. Zindan dagger. Bunlar güzel yani. Şimdi kırdıracağız arkadaşlar bu kutuyu. Şunu çok seviyorum ya. Bayağı şey veriyor. Vallahi zindan aks falan çıkarsa ne eder bilmiyorum. Zindan dagger. Şöyle bir bakalım. Zindan crossbow'un 7'sine bir bakar mısınız? Oha. Abi çok iyi ya. Oğlum bu ciddi mi bunlar yani? Bu rakamlar. Ne diyorsun ya sen ya? Şurada bir şey gördüm ya. Nerede o? Neyse geçelim abi kırdırmaya. Bakalım item alacak mıyız? Kötü bir şunu 5 tane var. Şunu 5 tanesini tak. Attık baba. Ne çıktı? Lighting kitap. Castellan Sword. Glacier, Glacier, <laughs> Gold Wine, Lighting kitap. Arkadaşlar şunları attık. Şu Dex değil mi? Aynen. Şurada dursun. Bunları upgrade'ini yaparız. Haydi bakalım. Hepsini tabi kırdırmayacağız. Bunu tek tek mi kırdıralım ya? 2-2 kırdıralım değil mi arkadaşlar? Attık bakalım. Çat. Hadi be. Ok çıktı.
Zindan silahları lazım arkadaşlar bize. Yani bunlar şu an bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Yani 10 taneyi direkt atacağız. Bunları da artı basarız. <laughs> Zindan maçı. Oğlum bu ne ya? Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Neyse, yapacak bir şey yok. Bilmiyorum buna nasıl yani şeyleri. Aslında iyi de ha. Bunu bir deneriz ya. Yani bilmiyorum ne kadar eder falan da. Bir bakmak lazım. Şu okun artı 7 8'i ne kadar ediyormuş. Okları basacağız ya şimdi. 19 GB falan. Bunlar bir deneyeceğiz arkadaşlar 8'e. <clears throat> Arkadaşlar biraz da bunların upgrade olacak. Beklemekte kalın. Arkadaşlar şunları bir basmayı deneyeceğiz şimdi. Round falan var. Hangisi 7 olursa bunları 8'e sallarız. Şu BDV'de girsek mi ki ya? 700 KC veriyor da girmeyeceğim. Hangisi 7 olursa artık. Hop. Kaos Vrinom iyi lan. En çok para eden Kaos herhalde.
Ay o yanmasaydı iyiydi ya. Oha, hepsi çatır çatır yanıyor. Şunda zindan mı? Yani bunu nasıl bilmiyorum ya. Bunu bir araştırmak lazım. Şimdi Kill Quest'imiz var çünkü Kill Quest'te şey yaparız. Şunlar artı altı mı ya? Şunlar yakmak için kullanırız, bekleyin. Arkadaşlar şu iki tane yeri oldu. Bunlar en para edeni Kaos Virinom herhalde. Şu bir tane de trinamız var. Şunları da yakmalık olarak kullanırız. Şöyle bir dursun bakalım. Arkadaşlar vallahi kaydı açmayı unutmuşum ya. <laughs> Pet yaptım. Kaos 8 Virinom bastım. Yani Virinom da güzel item. Para edeceğini zannediyorum. Vallahi zannediyorum yani de bakalım. Ne kadar da eder, ne yapar. Onu tam bilmiyorum tabi. 9'a da sallanır aslında. Neyse, vatana millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bak şu Veak Virinom yani acaba arasındaki hani şey neyi tam bilmiyorum da ben. Hangisi daha iyi para edebiliyor ya da hangisi şey, onu tam bilmiyorum. Onu bir sorarız.
Herkese iyi oyunlar arkadaşlar. Chaos Vrinom arkadaşlar 2000 AB falan ya şu an fiyatı. Ama şunu bilen yok yani, şu Zindan Mage. Yani şöyle şununla karşılaştırdığımda şunun bile artı 7'si 78 Flame Glacier Lightning Damage şey veriyor. Resist veriyor. Şununki şu an yani artı 5'te 80 veriyor. Hani nasıl olur, nasıl olur. MP'si kaç bunun? HP, MP vermiyor. MP 140 diyor. MP bonus, int bonus. Bunun bonusu da çok ya. Neyse ona bir bakacağız ne kadar ediyor. Şunları bir koy abi. Tamam.